Evet efendim, Arena Spor Salonu'ndayız şu anda. Konuğumuz AK Parti Grup Başkan Vekili Yılmaz Tunç ve kendisiyle enine boyuna hem gündemi değerlendireceğiz hem buradaki ambiyansı değerlendireceğiz. Başkanım, seçim beyannamesi açıklanacak buradan. Adaylar tek tek tanıtılacak. Siz genel itibariyle önce bu ortamı sizden istirham bir değerlendirip sonrasında da Türkiye geneli yorumlarınızı alacağız.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bugün AK Parti'mizin 14 Mayıs seçimleri için hazırlamış olduğu seçim beyannamesini Sayın Cumhurbaşkanımız milletimizle paylaşacak ve adaylarımızın tanıtımı gerçekleşecek. Ankara Kapalı Spor Salonu sabahın erken saatlerinden itibaren doldu, dışarıda kaldı insanlar. Şu anda hem salonun içi hem dışı büyük bir heyecan dalgası var, büyük bir coşku var. Yani sanki 21 yıl iktidarda değil de yeni bir başlangıç yapıyormuş havası var.
Evet.
Tabii gerek AK Parti listelerindeki değişim, bu değişimi başarılı bir şekilde yönetme, teşkilatlardaki heyecan dalgası, bunlar hepsi sandığa olumlu yansıyacaktır. Buna inanıyoruz. Milletimiz doğru zamanda doğru karar verecektir. Karşımızdaki ittifakı görüyoruz. Kılıçdaroğlu'nu destekleyen gruplar, ona destek veren Kandil'den yapılan açıklamalar. Ama bu açıklamalara karşı size ne oluyor? Biz terörün kökünü kazıyacağız diyebilen bir ittifak yok karşımızda. Dolayısıyla teröre taviz vermeden yola devam diyecek milletimiz. Türkiye'nin yeni yüzyılda, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Türkiye yüzyılının damgasını dünyaya vurmamız gerekiyor. Bunun vizyon belgesini 28 Ekim'de açıklamıştık. Şimdi bunun ilk 5 yıllık dönemde neler yapacağız? Sayın Cumhurbaşkanımız 6 ana başlıkta ve 23 başlıkta milletimizle paylaşacak. Çok önemli hususlar var. Bunlardan en önemlisi işte 11 ilde meydana gelen deprem felaketi. Dünyanın en büyük kara depremi önce ayağa kaldırmamız lazım. İnsanlarımızı bir yıl içerisinde sıcak konutlarına kavuşturmamız lazım. Bunu yapabilecek olan da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Milletimiz buna inanıyor. Çünkü geçmişte yaptıkları ortada. Ama diğerlerinin de bu kentsel dönüşüme nasıl karşı çıktıklarını hep beraber görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin afet risklerine karşı dirençli şehirler oluşturması önem arz ediyor. Bu anlamda da seçim beyannamemizde En öne alınan hususlardan birisi bu. Özellikle İstanbul konusu çok önemli. İstanbul'u Allah korusun bir depreme hazırlıklı hale getirmenin politikalarını seçim beyannamemizde görmüş olacağız. Yine demokrasimizi güçlendiren, insan hak ve özgürlüklerinin önündeki engelleri tamamen ortadan kaldıran ve hukuk devleti ilkesini güçlendiren reformlara devam edeceğiz. Yeni anayasa vaadimizden vazgeçmiyoruz. Demokratik bir anayasaya milletimizi kavuşturacağız. Çok reform yaptık. Anayasamızda yargı birliğinden tutun da darbecilerin yargılanmasına varıncaya kadar çok önemli değişiklikler yaptık. En önemli değişiklik de yönetim sistemiyle ilgiliydi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine adım attık. Şimdi karşımızdaki ittifak diyor ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden vazgeçelim, eski sisteme geri dönelim, parlamenter sisteme. Zaten milletimiz parlamenter sistemin krizlerinden kurtulmak için Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine evet dedi. Parlamenter sistem dediğiniz koalisyonlar, koalisyonlar dediğiniz 1,5 yılda bir hükümet değişimi, yatırımların durması, ekonominin zayıflaması, insanların fakirleşmesi, parlamenter sistem dediğiniz o krizlerin yol açtığı vesayetçi anlayışın yeşermesi, 10 yılda bir muhtıra, 10 yılda bir darbe, hak ve özgürlüklerin tamamen önüne engellerin korunması ve başörtüsünü savunduğu için partilerin kapatıldığı bir yönetim şekli parlamenter sistem. Hatta daha kötüsünü vaat ediyorlar. Diyorlar ki Cumhurbaşkanı'nın 7 tane yardımcısı olacak. Bir yardımcı hayır dediğinde bir yardımcı hayır dediğinde Cumhurbaşkanı karar alamayacak. Böyle bir ucube sisteme milletimiz evet der mi? Bunlar millete kaos vaat ediyor ve teröre de yeşil ışık yakarak terör örgütlerine, işte tecrite af, özellik bilmem bir takım tartışmalar ortaya koyarak maalesef burada HDP'yi masada tutabilmek için bir takım vaatlerde bulunarak Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti ve ülkesiyle milletiyle bölünmez bütünlüğüne halel getirecek vaatlerde bulunuluyor. Bunlar çok tehlikeli. Çıkıp Kılıçdaroğlu'nun terör örgütleri, Kandil, niye açıklama yapıyorsunuz? Ben sizin de kökünüzü kazıyacağım diyebiliyor mu? Diyemiyor. Bilakis destek açıklamaları yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla milletimiz 14 Mayıs'ta doğru zamanda doğru karar verecek. 14 Mayıs'ta milletimiz Türkiye'nin istikrarına evet diyecek. 21 yıllık kalkınma hamlesinin devamına evet diyecek ve Türkiye'nin gelişim sürecini, kalkınma sürecine evet diyecek. Yanlış politikaları vaat edenlere hayır diyecek. Rusya-Ukrayna savaşında taraf tutalım diyenlere hayır diyecek. Libya'da ne işimiz var diyerek Libya'ya asker gönderme tezkeresine hayır diyerek mavi vatanımızı peşkeş çektirmek isteyenlere hayır diyecek. Suriye'de ne işimiz var, YPG bize mi saldıracak diyen bir cumhurbaşkanı adayına oy vermeyecek. Azerbaycan'a cihatçı mı gönderiyorsunuz diyerek bir kara propaganda yapanlara milletimiz fırsat vermeyecek. Milletimiz doğru karar diyecek, doğru adam diyecek inşallah. Recep Tayyip Erdoğan'ı yine büyük bir ekseriyetle ve Cumhur İttifakı'nda parlamentoda güçlü bir şekilde temsille anayasa değişikliği yapacak bir çoğunlukta temsil ettirecek diyoruz.
Sayın Tunç, Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Allah utandırmasın diyoruz. Buradan çok katılımınız için çok teşekkür ediyoruz.